Merhabalar. üç adım A Y T Kimya'nın gazlar son adım testinin kaldığı yerden devamını çözüyoruz. Şimdi en son altıncı soruyu çözmüştük fakat fazla uzamasın diye kalan altı soruluk kısmı bu videoya bırakmıştık. İlk olarak çıkmış soruyu mecburen kapattım. Sadece kısa bir bilgi vereceğim soruyla ilgili. iki bin yirmi birin A Y T sınavında soruldu. Demiş ki bir gaz vermiş, hacmini vermiş. Ardından bu hacmi, ver, hacmi ve sıcaklığı verilen gazın mol sayısı iki katına çıkartılıp sıcaklığı üç yüz Kelvin'e düşürüldüğünde yeni oluşturacağı basınç sorulmuştu yanılmıyorsam. Burada da yapacağımız şey P V eşittir N R T'yi kullanarak bir sabit oran yakalayıp buradan sonuca ulaşmak olacak. Soruyu çözemiyorum maalesef ki. sekizinci sorudayız. Demiş ki Şamandıra L P G tankı üzerinde L P G seviyesini kontrol eden bir cihazdır. Bu cihazın ölçümüne göre L P G miktarı yüzde seksenin üstüne çıktığında sağlık için ne, ne için dur. Sağlık için evet, hani araç risk bakımından risklidir. Toplam kapasitesi yüz beş atmosfer olan bir L P G tankında altı atmosfer basınç yapan iki mol gaz bulunmaktadır. Buna göre tanka kaç mol gaz daha eklenebilir? Şimdi ilk olarak şunu yapalım. iki mol gaz altı atmosferse bir mol gaz üç atmosferlik ne kaplar? Yer kaplar diyelim. Şimdi bir mol üç atmosfer geldi. Bizim ihtiyacımız olan yüz beş atmosfer. Neden? Maksimum taşıdığı miktarı vermiş. X mol dersek buradan X eşittir otuz beş mol kadar gelir. Fakat bize verdiği uyarı da bize verdiği uyarı da otuz beş molü bulduk. Fakat bunun yüzde seksen kadarını taşımam gerekiyor benim riskli sayılmaması için. O zaman otuz beş çarpı seksen bölü yüz dersem buradan kaç gelir? Sıfırlar gitse, farklı kaleme geçeyim. Sıfırlar gitse otuz beş ile on sadeleşse burada iki kalır, burada yedi kalır. Buradaki iki ile de buradaki iki sadeleşirse dört kalır. O zaman yirmi sekiz e, litre daha mol, yirmi, pardon yirmi sekiz mol daha eklenebiliyor. Cevabımız da Denizli seçeneği dedik, elendik. Bakın dikkatli okuyun. Multivalve içeren bu tanka kaç mol gaz eklenebilir? Yani benim başlangıçta iki mol gazım var. Ben buna yirmi altı mol gaz eklersem yirmi sekize çıkar. Bu yüzden cevabımız Ceyhan seçeneği olacak başlangıçta iki mol gaz bulunduğu için.
dokuzdayız. Gazların basınçları hacimleriyle ters orantılı olarak değişir. Şekildeki sistem bir atmosfer dış basınçlı ortamda dengededir. Şimdi kapalı bir kap olduğunu bildiğimiz için biz burada orantı kurabiliriz. Bakın, mol sayısından gidecek olursak iki atmosfer iki V'lik kısım olursa burada dört V'lik bir mol sayısına sahip diyelim biz ve iki kademelik yere dört V'lik geliyorsa buradaki dört V'lik kısma sekiz V'lik bir kısım gelmesi lazım. Buradaki hacim dört V ise o zaman bu içerinin basıncına ben aynı şekilde iki atmosfer diyebilirim bu soru için. Şimdi buradan sonrası P bir V bir artı P iki V iki eşittir P son V son kullanacağız. Formülde yerine koyarsak birincinin basıncı iki çarpı hacmi iki artı ikincinin basıncını iki bulduk. Hacmini dört zaten. Buradan son basınç bir olarak biliyoruz. Ve V son değerinde bize ne kadar? bir, iki, üç, dört, beş, altı olarak vermiş. Yani altı artı balon diyelim. Bunu da söyledikten sonra dört artı sekizden on iki eşittir altı artı balon dersek balonun hacminin altı litre olduğunu bulmuş oluruz. Cevabımız da böylelikle birinci seçenek doğru gelecek. Hareketli piston E noktasında bulur, durur. Hemen silip bir bakalım nerede duracak. Bunu da şuradan yapalım. P bir V bir eşittir P iki V iki durumundan. İlk basıncım iki atmosfer, ikinci hacmim yani ilk, ilk kısımdaki hacmim iki V yine. İkinci durumda basıncım dış basınca eşit olduğu için bir atmosfer. Hacmi ne kadar olduğunu bilmiyorum. O zaman buradan dört V eşittir bir çarpı V son dersek V son değerimiz dört V olur. Yani buradaki iki V'nin üstüne bir iki V'lik kısım daha kayması lazım. O zaman da duracağı yer E noktasıdır diyeceğiz. Klor gazının toplam hacmi altı V olur demiş. Şimdi burada iki V'lik bir klor gazı kaldı şu an. iki e, şeylik klor. Fakat altı litresi de buradaydı klorun. Hani çünkü gazların arasında bir e, zar var. İdeal piston zarı. Bu itildiğinde klor gazının hepsi balona girecek. Bu yüzden altı değil altı artı ikiden sekiz litre demesi lazım ya da sekiz V demesi lazım.
altı virgül yetmiş iki litrelik sabit hacimli kapta bulunan bir miktar ideal helyum gazının kütlesi bir virgül iki gram olarak ölçülüyor. Helyum gazının iki yüz yetmiş üç santigrat sıcaklıkta yaptığı basınç kaç santimetre civadır demiş. Şimdi bir virgül iki gram demiş. Bunu bir mole çevirelim. on iki bölü on yani M bölü M A'dan çarpı dört gelir ve buradan sıfır virgül üç mol bulunur. sıfır virgül üç mol gaz varmış demek ki. Şimdi biz P'yi bilmiyoruz. O zaman P ilk diyelim. Bunu aynı şekilde altı virgül yetmiş iki litre hacim biliyoruz. Eşit olacak sıfır virgül üç çarpı burada hangisini kullanalım? iki yüz yetmiş üç santigrat sıcaklık vermiş. Yani iki yüz yetmiş üç artı iki yüz yetmiş üç dersek iki çarpı iki yüz yetmiş üç hangi formüle benziyor? yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş konuşamadım. iki yüz yetmiş üçe benziyor. Bunu da iki çarpı iki yüz yetmiş üç olarak buraya eklediğimizde kalem rengini değiştirirsek iki yüz yetmiş üçler birbirini götürür. Buradan P ilk değerini al kaç bulacağız? Durun. üç bölü on çarpı yirmi iki virgül dört çarpı iki bölü olarak geldiği için bir çarpı altı virgül bölmeyi uzatalım. yetmiş iki gelecek. Şimdi burada sadeleştirmeleri nasıl yapacağız? yirmi iki virgül dört ve altı virgül yetmiş iki. O zaman şöyle diyelim. altı çarpı yirmi iki virgül dört bölü on çarpı altı virgül yetmiş iki. yirmi iki nokta dördü altı virgül yetmiş ikiye böldüğümüzde kaç geliyor? Hemen bir hesap makinesi. Nokta dört bölü altı nokta yetmiş iki. üç devirli geldi. Olmadı. Benim işlem kabiliyeti burada bitiyor. üç bölü beş çarpı altı virgül yetmiş iki. O zaman şey yapalım. altı virgül yetmiş iki üçe bölelim. iki virgül yirmi dört. Heh, şimdi geldi. Şununla şu sadeleştiğinde yirmi iki virgül dört çarpı iki virgül yirmi dört geliyor. Bunu beş ile çarptığımız anda on bir virgül iki bölü yirmi iki virgül dört gelir. Buradan da iki atmosfer gelir. Biz atmosfer cinsinden yaptık fakat bizden santimetre civa cinsinden istemiştir. Bir atmosfer yetmiş altı santimetre civaysa iki atmosferde bunun iki katından yüz elli iki santimetre civa çıkacaktır. Kapiler tüp sorusu. Civayla hapsedilmiş tüp manometre kullanılan bir miktar ideal X gazı şekil birdeki konumdan şekil ikideki konuma getiriliyor. Buna göre aynı sıcaklıkta H değeri kaçtır demiş. Bununla ilgili ilk şu alta küçük bir e, hatırlatma yapalım. Çok kötü çizdim ya. Şöyle bir de şu şekilde kaplarımız var. Diyelim ki burada şu şekil bir ayrım var. Burada da şu şekil bir ayrım var. Burada da şu kısımdan ayrım olsun. Şimdi biz hani diyoruz ya P sıfır artı P X falan, bunlar nereden geliyor? Şimdi gazlar da sıvılar gibi ilet, yapılan, uygulanan basıncı aynen iletir. Burada biz ne biliyoruz? Buradaki kısma yapılan bir P sıfır atmosfer basıncımız var. Ayrıca, ayrıca bir de bu aşağıdaki gaza yapılan yukarıdaki gazın neyi var? Basıncı var. Buraya P X diyecek olursak P X eşittir P sıfır artı buradaki H olarak yazarız. Buradaysa bakın. Şimdi buradan bir P sıfır geliyor. Buradan ne geliyor? P X geliyor ve aşağı doğru da H geliyor. Yani P X artı H eşittir P sıfır diyecek olursak buradan P X'i P sıfır eksi H olarak yazabiliriz. Burada zaten denge halinde olacağı için P X eşittir P sıfır gibi de yorumlayabiliriz. Bunları hatırladıktan sonra ne yapalım? Yukarıdaki soruya bir bakalım. Şimdi atmosfer basıncımız bizim yetmiş beş santimetre civa ve on beş santimlikte bir basınç var. O zaman on beş santim buysa ne yapacağız? dört olsa buradan şu formülü kullanalım o zaman. Diyelim ki <clears throat> P bir V bir eşittir P iki V iki. Çünkü bu kap da aynı, içindekiler de aynı. O zaman da şunu söyleyeceğiz. Bizim P bir basıncımız neydi? yetmiş beş artı on beş yapacağız. Neden? Çünkü aşağı doğru olduğunda buraya hem P sıfır etki ediyor hem de P X etki ediyor. O zaman P X eşittir on beş artı yetmiş beşten doksan gelecek. doksanı bulduktan sonra bunun hacmini bulmamız gerekiyor. Hacminin de on beş olduğunu bize vermiş zaten şurada on beş santim. İkinci duruma geçelim. Bizden H değerini istemiş. Yani şuradaki kısmı. O zaman burada ne yapabiliriz? P ikilik kısma bir bakalım.
Burada da zaten ilk basınca eşit olacak. Çünkü P sıfır burada da aynı, burada da aynı. O zaman yetmiş beş deriz çarpı H diyelim. Çünkü buradaki X ile dengede olacak. Buradaki H. O zaman bunu yaptığımızda şunlar giderse altı, yedi mi geliyor? on beş, yok beş geliyor. doksan bölü beş eşittir H'dan H değerimiz on sekiz geliyor. Geçelim diğer soruya. Son sorumuz artık. Demiş ki şekildeki sistemde sabit sıcaklıkta kaplar arasındaki musluk belli bir süre açılıp kapatılıyor. Süre sonunda neon gazının yüzde yirmisinin difüzyona uğrayarak ikinci kaba geçtiği belirleniyor. Buna göre birinci kapta musluk açılmadan önceki gaz yoğunluğunun e, musluk açılıp kapandıktan sonraki gaz yoğunluğuna oranı ne olur? Şimdi burada şunu unutmayalım. P bir V bir değerini biz normal koşullarda N'ye yani mol sayısına eşit alabiliriz. O zaman ben bunu yirmi olarak kabul etmek istiyorum. Çünkü N eşittir dört çarpı beş dersek buradan da yirmi değerine ulaşacağız. yirmi var ve bu yirminin beşte biri diğer kaba aktarılıyor. Yani yirmi eksi dörtten on altı mollük gaz kalıyor diyebiliriz. Başlangıç hacmimiz yirmi, sonraki hacmimiz on altı olduğuna göre beş bölü dört deyip cevabı Edirne olarak işaretleyebiliriz. Bu testimizin de böylelikle sonuna gelmiş olduk. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.